Burada çıkıyor.
Öyle de çıkıyor. Tamam kızım ama sen neredesin?
Buradayım.
Nerede?
Buradayım.
Buradayım. Neredeymiş Ayliz?
Buradayım.
Nerede? Bir daha söyle, neredesin? Aa, düşecek. Ayliz düşecek, bak bak bak. Neredesin? Bak bak.
Ay, Baba ama ben oturacağım. Niye oturacağım? Tamam.
Ne yapıyorsun? Seni oradan kovdu mu?
Tamam. Tamam. Ben oturacağım. Oturacağım. Ben yemek hazırlıyorum.
Yemek hazırlayacağım.
Tamam, otur işte.
Tamam otur işte diyor. Abla ne yapsın? Abla orada otursun mu?
Yok. Burada oturdun. Burada.
Yerde mi otursun?
Nereden oturdun?
Niye? Senin yerine otursa olmaz mı? Hı? Ayliz neredeymiş?
Buradayım.